Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Riyazu Salihin isimli hadis kitabımızın ellinci hadisi şerifi. Ebu Hureyre radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Erkek olsun, kadın olsun. Mümin Allah'a günahsız olarak kavuşuncaya kadar kendisinden, çoluk çocuğundan, malından bela eksik olmaz. Erkek olsun, kadın olsun mümin Allah'a günahsız olarak kavuşuncaya kadar kendisinden, çoluk çocuğundan, malından bela eksik olmaz. Tirmizi'de geçmekte bu hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifi açıklayacak olursak, sabrın gereği, faydası, sabır göstermenin en çok zorlaştığı gazap ve kızgınlık anlarında ne yapılması gerektiği anlatıldıktan sonra, bütün bunların bela ve musibetleri tamamen önlemek gibi bir maksada yönelik olmadıkları bu hadiste anlatılmaktadır. İnsanın bizzat kendisinin hastalanması, ihtiyaçlarını giderememesi, işsizliği, çocuklarının ölümü, itaatsizliği gibi anne babaya elem ve üzüntü veren halleri, yangın ve hırsızlık gibi sebeplerle mal ve servetinin bir kısmının veya tamamının telef olması ve benzeri hallerin her Müslüman kadın ve erkeğin başına geleceği anlatıla, an, başına geleceği ancak sabredilmesi halinde bunların günahlardan arınma vesilesi olacağı bildirilmektedir. Bu da bela ve musibetlerin hata ve günahlara kefaret olma özelliğini bir daha ortaya koymak demektir. Hadisteki Allah'a kavuşuncaya kadar ifadesi ölümden kinayedir. O halde ölünceye kadar her Müslüman bela ve musibetlere muhatap olacaktır. Buna hazır olmak gerekir. Bu hayatın tabi gereğidir. Sabrederek bütün bu halleri lehine çevirmek müminin asıl görevidir. Zira şairin dediği gibi meydana gelen kurtulamaz sengi kazadan. Bu hadis-i şeriften iki madde çıkarabilecek olursak, bir, dünya imtihan dünyasıdır. İki, insan dünyada çeşitli şekillerde imtihan edilir. Bu imtihanlarda gösterilecek olan tavır sabırdan ibarettir. Rabbim bu tür imtihanlarda başımıza gelecek bu hallerde imtihanı verebilenlerden, sabrı yerinde ve gereğinde uygulayanlardan eylesin.